Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar. Ee, uzun zamandır video atmıyorduk. Videolara dönüyoruz tekrar. Town of Salem serisine başlıyoruz. Ee, oyuna girmeden önce kısa bir Town of Salem nedir, roller nedir bunu tanıtacak bir video atmayı e, düşündüm. Çünkü çok rol var, çok karışık ve tek bir videoda bütün rollerden bahsetmem oynarken imkansız olacak, oyuna odaklanamayacağım. Şimdi kısaca oyundan bahsedeyim. Oyun iki bin on dört çıkışlı bir oyun, çok eski bir oyun ama yıllardır devam eden, e, tutan bir oyun. E, basit, eğlenceli bir oyun. Sosyal deduction dediğimiz tar- tarzda bir oyun. Şimdi öncelikle ne yapalım efendim? Rollerimizi gösterelim ilk başta. E, ya da şöyle, oyunun önce amacını anlatayım size. Oyun on beş kişiyle oynanıyor. Bir lobiye giriyorsunuz, on beş kişi. on beş kişinin dört tanesi mafya, kötü adam. Bir tanesi witch, yani cadı, o da kötü. beş tane kötümüz var. dokuz tane köylümüz var. Ee, amacı kö-, cadıyı ve mafyaları öldürmek olan, bulup onları yok etmek olan. Ve bir tane de executioner dediğimiz, o da kötü. Anlatacağım ne olduğunu. Yani dokuz iyi altı kötüye karşı başlıyoruz. Yalnız kimin ne olduğunu biz bilmiyoruz. dört tane mafya birbirini görüyor. Mafyalar birbirinden haberdar ama mafya cadıyı, cadı mafyaları bilmiyor oyun başında. Şimdi efendim rollerden şöyle bahsedelim. Şuradan tek tek bahsedelim. Jailor. Jailor dediğimiz, e, oyunun en güçlü karakteri. Köylüler adına. Şu an köylülerden bahsediyorum. Her oyunda bir tane jailor kesin var. Bu da nasıl oluyor? Ne yapıyor bu arkadaş? Her gece seçtiği bir kişiyi hapishaneye alıyor. Bunun Türkçesi hapishaneci diyebiliriz. Onu sorguya çekiyor. Onunla yazışıyor ve başka kimse görmüyor o yazışmaları. Ee, ilk gece sadece aldığı kişiyi öldüremiyor. Ondan sonra ikinci geceden itibaren eğer, e, inanmazsa, güvenmezse o kişiyi öldürebiliyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Diyelim jailor beni hapse aldı. Ben mafya değilim. Ama bana yine de inanmadı. Benim mafya olduğumu düşünüyor ve beni kesti. Artık jailer'ın adam öldürme hakkı bitiyor. Yine hapse alabiliyor ama öldüremiyor bundan sonraki gecelerde. Efendim jailer'ın şimdi, e, town dediğimiz köyün, e, farklı farklı tipte köylüler var. Birincisi jailor. Tek oluyor. Bir tane jailor olur. İki jailor olmaz. Town Protective dediğimiz koruyucu köylüler. İki tane koruyucu köylümüz var. Bodyguard, doktor. Adından da anlıyorsunuz. Bodyguard gece gittiği kişiyi evinin önünde bodyguardlık yapıyor. Mesela mafya jailer'a gitti. Mafya jailer'ı öldürmeye mi geldi? Bodyguard gelen mafyayı öldürüyor, kendi de ölüyor. Yani birebir. Kendi ölüyor ama bir tane de mafya götürüyor. Doktorsa bodyguard'dan farklı olarak jailer'a diyelim saldırmaya geldiler. Doktor da jailer'ın önünde.
Ee, doktor Jailer'a şifa veriyor. Ölmüyor Jailer. Doktor da ölmüyor, mafya da ölmüyor. Yani burada kimse ölmüyor. Jailer'ı koruyor. Burada Jailer'ı koruyor ama hem kendi hem mafya ölüyor. Efendim devam edelim. Ee, koruyucu iki tane köylümüz var. Araştırmacı köylüler. Nedir bu araştırmacı köylüler? Mafyayı bulmak için araştırma yapıyor. Her birinin farklı özellikleri var. Investigator. Yani ee, ne diye çevirebiliriz? Direkt araştırmacı hatta bu. Gece e, rastgele seçtiği birini mesela on üçe bakacağım diyor. on üçe tıklıyor. on üç numaranın ne olabileceğine dair belli şeyler var. Hemen onu da şöyle göstereyim. Mesela e, baktığın kişi spy olabilir, blackmailer olabilir, jailor olabilir diye bilgi geliyor ona. Yani senin baktığın kişi direkt jailer demiyor da bu üçünden biri diyor. Bunlar fix kodlar. Bunları oynadıkça göstereceğim size. Diğer e, araştırmacı rolümüz lookout. Benim çok sevdiğim bir roldür lookout. Lookout ne? Ee, gece mesela jailer'a gidiyorum ben. Jailer'a o gece kimler geldi görüyorum. Rolünü görmüyorum ama şey diyor mesela. Bu gece e, gittiğin kişiyi üç, yedi ve on dört ziyaret etti. Jailer'a diyorum ki bu gece seni üç, yedi ve on dört ziyaret etti. Bunlar büyük ihtimalle işte bodyguard var, doktor var. Jailer gidiyor onlara özelden soruyor. Özel mesajlaşma var. Biz göremiyoruz. O kişi iki kişi arasında geçiyor. Jailer oradan bilgi topluyor. Tamam diyor, benim bodyguard'ım şudur. Veya mesela yediye rol soruyor. yedi diyor ki ben bodyguard'tım, sendeydim diyor. Ama lookout hayır, yedi sana gelmedi diyor. Direkt yalancıyı buluyorsun. Devam edelim. Investigator'a söyledik. Lookout'u söyledik. Şerif. Şerif de şöyle bir rol. Ee, gece bir kişiyi seçiyorsun. Sabah sana bilgi veriyor oyun. Seçtiğin kişi e, masum veya şüpheli. Innocent veya suspicious diyor. Suspicious'sa direkt mafya buldun. yüzde yüz mafyadır o. Astırıyorsun. Tabi sana inanırlarsa. Spy yani casusumuz. Casus ne yapıyor? Casusa gece bilgi geliyor. Mafyalar yedi, dört, on üçü ziyaret etti vesaire gibi. Bunları şu an böyle çok kafa karıştırıcı olabilir ama oynadıkça, her bir rolü oynadıkça e, detaylı anlatacağım zaten. Dediğim gibi Town Investigator'larımız yani araştırıcı rollerimiz bu dördü. Her oyunda iki tane Town Investigator oluyor. Yani bu ikisi Investigator da olabilir, bir Invest bir Spy olabilir. İkisi de Lookout olabilir. Rastgele oyun algoritması ne atarsa oyunda. Ee, bir tane Town Protective oluyor. Doktor da olabilir, Bodyguard da olabilir. Bir tane Town Support yani destekleyici köylü. Bu destekleyici köylüler de Escort, Medium, Mayor veya Transporter. Bu dörtlüden biri veya Retri beşliden. Nerede?
Neyse, ha şurada. Bunlar ne? Escort. Gece seçtiğin bir kişinin işini yapmasını engelliyorsun. Mesela mafyayı mı seçtin? Mafya adamı öldüremiyor. Sen onu rol blokluyorsun. Yani rolünü yapmasını engelliyorsun. Ama gidip bilmeden doktoru mu blokladın? Doktorun e, gittiği kişiyi şifalamasını, heal'lamasını engelliyorsun. Yani iyi birisin ama rastgele de yapmamak lazım çok fazla. Biraz şans başlarda. Sonlara doğru çok tehlikeli olabiliyor. Yani mafyayı güzelce engelleyebiliyor. Mayor. Mayor'un hiçbir e, gece gücü yok. Dümdüz. Bekliyorsun abi. Mayorluğunu yani belediye başkanlığını ilan ettiğin an herkesin bir oy hakkı varken oylamada senin artık üç oy hakkın oluyor. Transporter çok güçlü bir rol. Çok farklı bir rol. Ee, gece seçtiğin iki kişinin yerini değiştiriyorsun. Mesela üç ile beşin yerini değiştiriyorsun. Mafya o gece üçe mi saldırı yaptı? üç ile beşi sen değiştirdin, beş ölüyor. Sen mafya ile bir tane köylüyü değiştirdin ve köylüye saldırdılar. Mafyayı kendine öldürtebiliyorsun. Transporter çok önemli bir rol. Ee, ve Retributionist yani e, ölülerin gücünü kullanabilen. Mesela ilk gece Lookout öldü. Sen ertesi o gece Lookout'un gücünü kullanabiliyorsun. Mesela trans, trans yapamıyorsun gerçi. Mesela Şerif öldü. İkinci gece Şerif'i kullanarak birini sorgulayabiliyorsun. Inves öldü. Üçüncü gece Invest'i kullanarak birini sorgulayabiliyorsun. Ama yalnızca bir defa yapıyorsun. Mesela Şerif'i bir kere kullandın. Bir daha Şerif'i yapamıyorsun. Evet, bunlar da town support rollerimiz. Yani yardımcı köylüler. Bir de öldürücü köylülerimiz var. Köylülerin de silahı olan iki rolü var. Birincisi veteran. Evine alarm kuruyor. O gece evine gelen herkesi öldürüyor. Mafya onu öldürmeye geldiyse mafya ölüyor. Kendine hiçbir şey olmuyor. Ama diyelim şerif onu ziyaret edip e, iyi mi kötü mü olmaya olduğuna bakmaya geliyor ya, maalesef şerif de ölüyor. Veteran o gece eğer alarmını kurarsa üç tane alarm hakkı var. O gece gelen herkesi öldürüyor. Vigilante, bu arkadaşın da üç kurşunu var. Gece seçtiği birine sıkıyor, sabahına ölüyor. Yani birinin mafya olduğundan mı şüpheleniyorsun? O gece sık, öldü. Tabii bunlar köylü rollerimiz. Dediğim gibi şey değil ama. Mesela hepsi birden escort olamaz. Bunun sayıları var. Bir tane jailor, bir tane town protective, bir tane town killing, şu ikisinden biri, iki tane town investigator ve altı şey üç tane de random town. O üç tane bunlardan herhangi biri olabilir. Bu arada Medium'dan bahsetmeyi unuttum. Medium'da gece ölülerle konuşabiliyor. E, oyundaki en güçsüz karakter bu. Yani hiçbir gücün yok. Sadece ölülerden bilgi alabiliyorsun. Pek güçlü bir karakter değil. Şimdi efendim geldik mafyalara. Mafya rollerimizde baba var bir kere, Godfather. Kimi öldüreceğine bu adam karar veriyor. Üçü seçiyorsun. O gece sağ kolunu üçün evine gönderiyorsun. Üç ölüyor.
Sağ kolu dediğimiz kim? Mafioso. Godfather'ın sağ kolu. Bu arkadaş Polat Alemdar'sa bu arkadaş Memati Baş. <laughs> Şöyle bir şey olabiliyor. Mafioso beşi öldürmeye tıklıyor mesela. Godfather yok diyor. üçe tıklıyor. Mafioso seve seve üçe gidiyor. Baba ne derse o. Baba ölürse yeni baba mafioso oluyor. Şimdi her oyunda dört tane mafya oluyor demiştik. Bir tane Godfather ve bir tane mafioso kesin oluyor. Geri kalan iki mafya ise random mafya. Onun da yani bir sürü farklı mafya tipi var. Onlardan ikisi. O iki mafya ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ee, random mafya tipi var. Birincisi Konsik. Bizim şurada investimiz vardı ya. üç numaraya tıklıyor. üçün işte vigi, Vet, mafya. Ya üçün ne olduğuna dair bilgi topluyordu. Konsik de mafyanın araştırmacısı ama tam tersi. Konsik mesela beşe tıklıyor. Direkt ne olduğunu öğreniyor. Oyun diyor ki beş veteran. Tamam, öğrendin. Oyun diyor ki beş transporter. beşin transporter olduğunu öğreniyorsun. Consort. Bizim bu escort kardeşimizin, yani gece rol block atan, insanlara işini yaptırmayanın mafya versiyonu. Birebir aynısı. Sadece mesela öğreniyor artık e, atıyorum doktorun üç numara olduğunu. Gece üçe gidiyor. üçün böylece jailer'a veya başka birine şifa vermesini engelliyor. Blackmailer. Blackmailer çok zevkli bir rol. Mafya içinde benim en sevdiğim rol. Blackmailer e, gece seçtiği bir kişiyi susturuyor. Yani ertesi gün o kişi hiçbir şey yazamıyor. Chat'e hiçbir şey yazamıyor. Sadece oy kullanabiliyor. Ve en önemli rolü, hani dedim ya whisperlaşmalar var. Yani iki ile üç mesela kendi arasında whisperlaşıyorsa sadece iki ve üç görüyor o yazılanı. Blackmailer da okuyabiliyor. Blackmailer bütün insanların birbiriyle yazışmalarını, özellerini görebiliyor. Efendim ondan sonracığıma Disguiser dediğimiz bir rol var. Bu çok güçsüz bir rol. Ee, seçtiğin, mafyadan seçtiğin bir kişiyle köyden seçtiğin bir kişinin o günlük rollerini değiştiriyor. Mesela Godfather'la Vigi'yi değiştiriyorsun. O gün diyelim Vigi'yi yazdık, Vigi Godfather olarak gözüküyor. Çok uyduruk bir rol. Framer, seçtiğin bir köylüyü suçlu gösteriyorsun. Yani ben mesela Framer olarak beşe tıklıyorum. O gece şans eseri Şerif de gelip beşe tıklar. beşi sorgularsa beş köylü olmasına rağmen Şerif'e suspicious geliyor. Ee, Janitor güçlü bir rol. Şöyle, mafyozo birini öldürdü diyelim. dokuz numarayı öldürdün. Janitor da mafyozo ile beraber giderse temizlikçi, hademe Türkçesi. Temizliyor. Yani öldürdüğün kişinin rolünü köylüler göremiyor. Normalde öldürdüğün zaman en sonunda bilgi geliyor. İşte dokuz öldü, dokuzun rolü lookout'tu. Janitor temizlediği zaman dokuz öldü, dokuzun rolünü bilmiyoruz diye bir uyarı geliyor. Efendim bir sonraki ve e, son mafya, random mafyada Forger. Janitor'ın bir farklı versiyonu. Bunda temizliyor, temizlemiyorsun da sen ayarlıyorsun. Hemen kendin rol yazıyorsun. Mesela diyelim Transporter'ı öldürdük. Forger onu forge'luyor, değiştiriyor. Ölen kişi spy'dı diye gösterebiliyorsun.
Dediğim gibi mafyalarda bunlar. Ee, Witch dediğimiz bir arkadaş var. Witch şöyle. Witch'in amacı, Witch tek başına kazanamıyor. Mafyalarla kazanabilir sadece. O yüzden ilk hedefi mafyaları bulmak. Mafyayı nasıl bulacak? Witch gece seçtiği bir kişiyi kontrol edebiliyor. Mesela ilk gece ben diyor on biri beşe yolluyorum diyor. on biri beşe yolluyor, sabahına ona bilgi geliyor. Senin seçtiğin on bir numara bodyguard'tı diyor. Artık on birin bodyguard olduğunu gör-, öğreniyor. İşte sabah senin seçtiğin, işte sabah geliyor. Senin seçtiğin on bir framer'dı diyor. Tamam, mafyalardan birini buluyor. Hemen on bire yazıyorsun. Ben Witch'im, diğer mafyalar kim? Neden Witch mafyalarla iletişime geçmek zorunda? Mafyanın da işine geliyor. Çünkü mesela ben bodyguard'ı witchledim ya. Bodyguard normalde jailer'a gidecekti. Ben onu kime gönderdiysem ona gidiyor. Jailer'a gidemiyor. Ve son rolümüz Executioner. Executioner da bir deli. Tek bir amacı var. Oyun başında buna bir rol veriyor oyun. Ee, hedef veriyor. Mesela yedi numara. yedi senin hedefin. Senin amacın yediyi öldürtmek. Gündüz astırmak. yediyi astırmak için türlü türlü yalan. Yani bu da bir kötü. Diyelim yediyi mafya öldürdü gece. Sabahına sen artık Executioner değilsin. Rolün değişiyor. Ve nerede o arkadaşımız? Jester oluyorsun. Palyaço oluyorsun. Palyaçosun artık. Exe Jester'a dönüyor. Palyaçonun amacı da Exe birini astırmaya çalışıyordu. Jester biri kendisi asılmaya çalışıyor. Efendim, kabaca e, rollerimiz bu şekilde. Şöyle işte karakterlerimiz var. E, skinler, işte evcil hayvanımız var vesaire. Bunlar Counter'daki, P U B G'deki skinler gibi hiçbir ekstra özelliği yok. Ee, dediğim gibi kabaca rollerimiz böyle. Oynamadan asla bilmeyen birisi anlamaz. Zaten bilen birisi izliyorsa ne güzel anlattın, <laughs> kendini yordun diyorsunuzdur. Bundan sonraki videolarda tek tek şey yapacağım. Ee, her bir rolle o rolün nasıl oynandığını göstereceğim. Çünkü e, uzun uzun tek bir videoda anlatmam imkansız olurdu bütün rolleri. Şimdi hazırsanız bu videoyu sonlandırıp ilk videomuza, ilk oyun videomuza geçebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.